Acil servis nerede?
Şu taraftan.
Doktor bey.
Geçmiş olsun.
Bir bakar mısınız?
bir bölü dört miligram adrenalin verelim.
Peki doktor bey.
bir bölü iki miligrama çıkar, çabuk.
Çok geç doktor.
Ne oluyor? Ömer!
Dur.
Ömer'ime ne oldu?
Sakin ol Elif. Dur, doktor başında. Dur Elif, dur.
Siz geç kaldınız.
Dur, hayır. Hayır Elif, dur, sakin ol, yapma.
Sakinleştirin onu.
Sakin ol Elif. Dur bir dakika, dur, yok bir şey, yok.
Kendinize gelin hanımefendi, sakin olun. Şimdi sakinleşir.
Birazdan kendini daha iyi hissedersin.
Öldü. Oğlum gitti. Yetiştiremedik vaktinde.
Gözünüz aydın. Oğlunuz hayata döndü.
Görüyor musun? Hiç olmazsa bir çay iç Elif, iyi gelir.
Sağ ol.
Bir şey yer misin? Gidip alayım mı?
Ömer'in annesi babası siz misiniz?
Evet, biziz.
Hadi evinize gidin artık. Çocuk yoğun bakımda uzun süre kalacak. Refakatçi yasaktır. Burada bekleyemezsiniz.
Onu göremez miyim doktor hanım?
Kapıdan evet. Ama orada da saatlerce dikilemezsiniz. Burada başkalarının da hastaları var. Ayrıca siz de hiç iyi görünmüyorsunuz. Karınızı götürün. Dinlensin biraz, uyusun. İğne yapılmış mıydı?
Hı hı. Bir sakinleştirici yaptılar.
Gördünüz mü? Buna rağmen hala buralarda dolaşması çok yanlış. Uyuması lazım. Anlaşılan çocuk uzunca bir süre burada kalacak.
Hadi gel Elif. Hadi Elif.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mümkünse iki tane ayrı ayrı oda istiyoruz.
Tabii. Formları doldurun lütfen.
Hı. İki haftadan önce çıkaramam dedi doktor.
Nasıl ödeyeceğim onca parayı? Ne yapacağım?
Hemen telaşlanma. Yanımda bir miktar para var. Bankadan da çekerim.
Sana çok borçlanıyorum. Otelde, yemekti, her şeyi sen ödüyorsun. Üstelik çocuk daha haftalarca hastanede kalacak.
Önemli değil Elif. Senin güç toplaman lazım. Ayakta kalmalısın. Ömer'in sana çok ihtiyacı olacak.
Hemen bir iş bulmalıyım. Ayrıca otelde kalıp sana yük olmaya da devam edemem.
Sen bana yük olmuyorsun.
İyi kötü bir ev bulup taşınacağım. Bir de iş buldum mu geçinip giderim. Yeter ki oğlum hastaneden sağ salim dönsün. Sana olan borcumu da yavaş yavaş öderim inşallah.
Neyin nesi ki bu?
Kim bilir bir başına geldi.
Aman aman.
Hacı Osman'ın evine taşındı işte. Evli değil galiba.
Arada genç bir adam gelip gidiyor. Nesiyse artık.
Nesi olacak ayol belli değil mi?
Girebilir miyim?
Tabii buyur.
Seni yemeğe götürmeye gelmiştim. Küçük, temiz bir yer keşfettim. Ev yemekleri yapıyor. Senin de hoşuna gider diye düşündüm de.
Teşekkür ederim. Daha şimdi yedim. Bir kahve içer misin?
İyi olur.
Böyle otur. Kahve bitmiş, affedersin. Çay içer misin?
Niçin bana bir şey söylemiyorsun? Niye hiçbir şeyini benimle paylaşmıyorsun?
Sana söyleyecek bir şeyim yok ki Sinan Bey. Zaten bir görevi yerine getirir gibi yaşıyorum.
Bu kadar umutsuz olma. Bir gün bir bakarsın her şey gelip geçmiş.
Bak Elif, çok vicdan azabı çekiyorum. Bırak da sana yardım edeyim.
Her seferinde aynı şeyleri konuşuyoruz. Ben de senin için üzülüyorum. Karınla ayrılmanıza istemeden sebep oldum.
Sen bir şey yapmadın. Ama Nurperi neredeyse Ömer'in ölümüne sebep olacaktı.
Bunun hesabını soracağım elbette. Her neyse. Sen de perişan oldun Sinan Bey. Daha birkaç hafta öncesine kadar her şeyi olan zengin bir adamdın. Şimdi ise en azından eski zenginliğin yok.
Eğer hayatını biraz olsun iyileştirmemi kabul edersen kendimi çok daha iyi hissedeceğim. Hiç olmazsa evdeki eksiklikleri gidersem.
Hayır.